Nereye getirdin? Durdur arabayı.
Sakın yeltenme bile. Canını yakmak istemiyorum Beren. Zaten geleceğimiz yere geldik.
Ya bırak beni.
Yürü.
Bırak beni. Bırak beni. Kimse yapma.
Yürü.
Bırak beni Nazım. Bırak beni. Ne yapıyorsun?
Yürü.
Ne yapıyorsun Nazım?
Yürü.
Ya bırak beni.
Yürü.
Bırak Nazım. Burası neresi?
Böyle göründüğüne bakma. Senin için çok konforlu bir yer hazırlayacağım.
Neredeler?
Bina girdiler. Bekle dediğiniz için burada bekledim.
Silahın var mı?
Var.
Tamam, hemen bana ver onu. Bak, eğer Beren çıkarsa onu hemen buradan uzaklaştırıyorsun, tamam mı? Eğer gerekirse zorla bindir götür.
Tamam Ali Bey.
Bırak Nazım. Bana bak, bırak beni Nazım. Babam sana dünyayı dar eder, anladın mı?
Çok korktum Beren.
Ya bırak beni.
Nereye gidiyorsun?
Nazım bırak beni bak. Babam...
Nazım!
Bak sen. Biz senin itini atlatmamış mıydık ya?
Beren'in peşinde senin gibi bir manyak varken onu tek korumayla bırakacağımı mı sandın?
İyi misin Beren?
İyi. Şimdilik iyi. Ama seni görünce biraz keyfi kaçmış olabilir.
Bırak kızı Nazım.
Bırak beni Allah'ın belası, bırak!
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Bırak lan kızı.
Daha fazla yaklaşma Ali. Yaklaşırsan ne olacağını tahmin edebilirsin.
Bak Nazım, senin derdin benimle. Beren'i buna karıştırma.
Haklısın. Ama seninle olayımıza Beren de dahil oldu. Hatta bunu kendi istedi. Şimdi biz arabaya binip gideceğiz ve sen sadece bakacaksın.
Ulan bir kere de mertçe davran da bir kadının arkasına sığınma be. Çocukken de böyleydin. Her halt ettiğinde annenin eteklerinin altına sığınırdın. Hatırladın mı?
Kes sesini Ali!
Gerçekler hoşuna gitmedi galiba ha? Erkeksen bırak Beren gitsin Nazım. Derdin neyse benimle hallet. Beren iyi misin? Bak seni dışarıda bekleyen biri var. Hemen onun yanına git, çık buradan, tamam mı?
Seni almadan gitmem Ali.
Beren ne diyorsam onu yap. Telefonun yanında mı?
Arabasında.
Tamam, onu da al hemen çık buradan.
Görüşürüz Beren. Baş başa kaldık Ali. Bırak silahını da erkek gibi konuşalım. Bak benim silahım elimde değil. Kim kadınların eteğinin altına saklanıyormuş görelim. Gidelim.
Beren.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ali'yi burada bırakamam.
Ali Bey zorla bile olsa sizi götürmemi istedi.
İyi tamam.
Ne yapacaktın lan kıza?
Sadece biraz sohbet edecektik.
Burada mı?
Şekilci olma.
Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin Nazım.
Ne yapacaksın? Elinde ne var? Ha, ihale binasının etrafında elinde silahla görüntü mü var? Veya Beren'le buraya gelişimi mi kullanacaksın? Kızı darp etmedim bile. Polis en fazla ifademi alır. Dava açsalar 2 gün sonra elimi kolumu sallaya sallaya geziyor olurum.
Madem seni içeri attıramıyoruz, biz de o zaman biraz istirahat ettiririz Nazım.
Beni şimdi öldür. Yoksa başına bela olurum.
Senin en büyük hatan ne oldu biliyor musun Nazım? Beni küçümsemek. Yapabileceklerimi tahmin edememek. Sevdiklerim için her şeyi yaparım Nazım.
Ali. Aileni araştır. Bakalım aileni dağıtan adamın kim olduğunu öğrendiğinde ne yapacaksın?
Ne saçmalıyorsun sen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.